Havayı koklayan adam.
Evet, aradan bir saat geçti ve havayı koklayan adam yine stüdyomuzda ama Cenk Bey, Cenk Bey siz bu havada bile paltoyla gezen ve üstelik o iğrenç paltoyu üstünden çıkarmayan bir insansınız değil mi?
Allah Allah. Hayır, o paltom değil, bu başka bir paltom ama ben de havayı koklayan kişiye başka bir şey sormak istiyorum. Bu şimdi havalar güzel ya bu aralar, Şubat Şubat. Bunlar geçen seneden kalan e, eski ve Haziran'dan kalan bayat havalar değil mi? Normalde Şubat'ta hava böyle olmaz.
Evet, dediğiniz gibi o bayat havalardan, hatta gördüğünüz yıldızlar da eski aylardan kırptıklarımız. Cenk Bey, şimdi isterseniz
Cenk Bey size çocuk dedi.
<laughs> İlkokul yıllarımı hatırladım.
şimdi havaya bakacak olursak e, yarına Cuma gününe, hatta Cuma Cumartesi yurdun büyük kısmında havanın e, işte Cuma günü bir kısmı, Cumartesi günü diğer kısmı yağışsız olarak bahar tadında geçirecek diye bahsediyorduk. İstanbul yarın e, parçalı bulutlu, parçalı az bulutlu, güneşi bayağı bir bolca görecek. on yedi derece günün en yüksek sıcaklığı, şöyle bahar tadında, güneyde bir de ılık ılık böyle yumuşak yumuşak rüzgar vurdu mu tam böyle e, bahar havası kendini göstereceğe benziyor. Ama akşam saatlerinde lodos kuvvetleniyor. E, haberiniz olsun, soba zehirlenmelerine eğer kullanıyorsanız soba dikkat diyoruz. E, başkent yarın parçalı çok bulutlu, on üç derece. İzmir'de rüzgar kuvvetli, gün ortalarından itibaren kuvvetli. E, Marmara'da akşama doğru olacak bu sert rüzgarlar. Ee, İzmir yirmi iki derece, Antalya'da yirmi iki derece parçalı bulutlu, Adana yirmi derece, Kayseri'de, Konya'da, Sivas'ta yağmur var. Ee, Konya on üç, Kayseri, Sivas sekiz dokuz derecelerde, Samsun yağış alıyor, Trabzon sağanak yağış alıyor, Kars'ta, Erzurum'da yağış, karlı karışık yağmur şeklinde. Ee, üç derece, e, cumartesi pazarsa altı yedi dereceleri yükselmiş olacak. Şimdi hafta sonuna geldiğimizde e, pazara yurdun tamamında yağış var demiştik. Evet, yurdun tamamında yağış bekliyoruz. Orta ve batı bölgelerde Marmara, Ege, Akdeniz, İç Anadolu, Batı Karadeniz, hatta Güneydoğu'da Gaziantep dolaylarında yağışlara, e, yağışlara yıldırımlar, şimşekler, gök gürültüleri de eşlik edecek. E, yıldırım çarpmalarına karşı e, dikkatli olun diyoruz. E, ve maalesef İstanbul'da geçtiğimiz yıllarda balık avlarken ellerindeki oltalardan dolayı e, çarpılanlar olmuştu. Genellikle balık tutmayı sevenler hani kapalı yağmurlu günleri tercih ederler ama bu tür hani şimşeklerin, yıldırımların olduğu zamanları aman tercih etmeyin diyoruz.
Ya da oltasız tutsunlar, ağlarla falan olabilir mi? Yani böyle kepçeyle falan balık tutuluyor.
Şimdi cumartesiye bakacak olursak e, cumartesi günü e, bir değişikliği belirtelim. Akşam saatlerinde Marmara'da, Ege'de yağış bekliyoruz demiştik. Öğleden sonrası itibariyle bu olasılık başlıyor. Buna göre hani her ihtimale karşı plan programınızı e, ıslanma e, olasılığını e, hesaba katarak yaparsanız iyi olur diyoruz. Genel durum böyle.
Teşekkür ediyoruz. O zaman bir saat sonra yine geleceksin herhalde, değil mi?
Umuyorum.
Ben de öyle ümit ediyorum. Görüşürüz. Cenk Bey, sizin çayı neyle karıştırdığınız daima merakımı celbetmiştir.
Çayı ben genelde Erdem Bey vazoyla karıştırıyorum.
Niye hiç benzemezler? Ne alakası var? Biri vazo, öbürü çay.
Ne bileyim, çocukluk travması işte.
Bazı insanlar da çayı çay kaşığıyla karıştırıyorlar.
E, çayı dereyle karıştıranlar da var Erdem Bey.
Gördünüz mü Cenk Bey, şarkıda Give me that pillow diyormuş.
E, görmedim Erdem Bey, çünkü şarkılar görülebilen şeyler değillerdir.
E, nelerdir?
E, duyulabilen bir takım varlıklardır.
Allah Allah, gerçekten ufkumu açtınız ve beyin kıvrımlarımı bazırdattınız.
Ufku kim Erdem Bey?
<laughs> Sevgili dinleyiciler, <laughs> Cenk Bey'in arkadaşı Ufku'dan bahsettim. <laughs> Aslında güzel isimmiş. Bugün doğacak çocuklara Ufku e, ismini ve Kovanaz ismini koyabilir miyiz Cenk Bey?
Bence bugün doğacak çocuklar e, vazgeçsin Erdem Bey, gitsinler başka gün doğsunlar.
Yarın doğsunlar diyorsunuz.
Evet.
Evet. Sevgili dinleyiciler, e, programımızın yine e, gazeteden ve veyahut da sevgili neydi internet haber sitelerindeki araştırmalardan e, dem vuran bölümüne denk geldiniz. Hepinizi tebrik ediyorum. Çok başarılısınız.
E, herkesi tebrik edip duruyorsunuz, bravo.
E, çünkü dinleyicilerimiz çok başarılı Cenk Bey.
Wow.
Evet, e, ilişkinizin kurtarıcısı birlikte bulaşık yıkamak diye bir cümle kurulmuş Cenk Bey. Üstelik bu cümle başlığa konulmuş.
Evet, bu cümleyi siz kursaydınız Erdem Bey, benden tokadı yerdiniz, affedersiniz.
<laughs> Sizden hiçbir zaman tokat yemem Cenk Bey.
Yani demin daha hani yani.
Yok hayır değil. Evet, e, ne demek istenmiş Cenk Bey? İlişkinizin kurtarıcısı birlikte bulaşık yıkamak cümlesiyle. Okuyayım mı mevzuyu?
Okumayın Erdem Bey, ben tahmin ediyorum yani evde e, beraber e, birlikte bulaşık yıkarsanız e, eli çok güzel sohbetler edersiniz.
Buyurun.
Ayrıca bulaşık yıkamak çok zevklidir.
Yani şu manada bilgisayar başına tıkılıp kalmayın, televizyon karşısına geçip sohbetsiz kalmayın. Gidin biraz beraber bulaşık yıkayın da üç beş şey paylaştığınız bir şey olsun. En azından iki tane çatalı paylaşırsınız falan mı diyor Cenk Bey?
Olabilir, bu durumda ilişki uzmanları ya da psikologlar falan hiç beraber bulaşık yıkadınız mı şeklinde herkese soruyorlar demek ki.
Tabii öyle soruyorlar da benim az evvel açıkladığım ya da sizin anlamaya çalıştığınız şey, şekilde değil. Şuymuş Cenk Bey olay. Uzun soluklu bir ilişkinin sırrı çiftlerin bulaşık işini paylaşmasında yatıyor demiş. Ontario Üniversitesi, Western Ontario Üniversitesi'nde yapılan araştırmanın sonucu Cenk Bey.
Demek ki Ontario Üniversitesi henüz bulaşık makinesi diye bir şeyin icat edildiğinden haberdar değil.
Evet, haberdar değil. Kanada ne de olsa Cenk Bey, gelişmiş ülke değil. <laughs> ee, şöyle devam etmiş. Araştırmaya göre ev işlerini birlikte yapan çiftler birinin e, evin ekmeğini getirdiği, diğerinin evde kalıp ev işleriyle ilgilendiği çiftlere nazaran çok daha mutluymuş. Yani ev işlerini birlikte yapan çiftler derken e, ev işi nedir ki Cenk Bey? Yani onu e, bir kişi haydi haydi yapar. Niye iki kişi yapsın?
Ev işi dediğiniz işte badana, efendime söyleyeyim, e, buna bağlı sistemlerdir benim anladığım.
Badana, sıva, duvar örme.
Duvar delme.
<laughs> Yani doğru söylüyorsunuz aslında. Mesela bulaşık yıkama hep kadınların işlerine erkeklerin yardım etmesi isteniyor. Yani bulaşık yıkamayı biz birlikte yapalım. Çamaşır yıkamayı erkeklerle kadınlar beraber yapsınlar. E, neden o zaman korniş delmeyi, e, korniş deliği delmeyi ya da perde takmayı kadınlarla birlikte yapmıyoruz? Veyahut da e, başka bir mesela masa yapmayı kadınlarla birlikte yapmıyoruz değil mi Cenk Bey?
Hayır, zaten sonuçta bu tür araştırmaları e, kadınlara yakınlaşmak isteyen bir takım e, kendini yalnız hisseden e, profesörler ve doçentler uyduruyor zaten.
Demek ki e, Ontario, Kanada Ontario Üniversitesi'nde pek fazla bayan e, doçent falan yok Cenk Bey. Oradaki işsiz profesörler bunlarla uğraşıyorlar diyorsunuz.
Erdem Bey, Ontario'da e, ne arar yani, bizim <laughs> İTÜ gibi bir yer orası.
Güzel bir konuşma daha geldi sizden. E, sonuçlar çiftlerden hiçbirinin temizlikten çocuk bakımına, ev işlerinde günde yüzde altmıştan fazla e, paya sahip olmaması gerektiğini öne sürüyormuş Cenk Bey.
Neymiş, ben dinlemedim sizi, kusura bakmayın.
Yani yüzde altmıştan fazla ev işi yapmayalım ikimiz de. E, oturduğumuz, oturalım oturduğumuz yerde falan şeklinde eşimizle konuşuyormuşuz Cenk Bey. Ben e, çakarım tokadı Affedersiniz.
Ben ev işi yapmam ama el işi yaparım. Çok güzel kedi merdiveni yaparım ben Erdem Bey.
Biliyorum, makremeyi de iyi yapıyorsunuz Cenk Bey.
Sağ olun. Duyduysanız şarkıda I wanna touch your body, I wanna feel your body, I wanna bir şey daha dedi. I,
I wanna be somebody, be somebody too ee, diye bir de şarkı vardı eskiden, bilmem hatırlar mısınız Cenk Bey?
O eskiydi. E, tam adı da şöyleydi. I wanna be somebody, be somebody de şu hayvana.
Hayır, o benim uydurduğum versiyonuydu Cenk Bey.
Ha, o hayvan kısmı Türkçe mi?
Cenk Bey, bu, e, bu son çaldığımız şarkıya özel sol omuz figürümü nasıl buldunuz?
Çok beğendim ama e, o şekilde devam ederseniz çürür orası Erdem Bey.
Hayır, nasılsa e, her dakika aynı şarkıyı çalmıyoruz Cenk Bey.
Olsun, benim de bir önceki şarkıdan dolayı e, serçe parmağım çıktı.
Evet sevgili dinleyiciler, işte her işin, <laughs> her işin zor bir e, tarafı var.
Üstelik omzumda çıktı.
Bizim işimizin de zor tarafları bunlar değil mi Cenk Bey?
Güzel bir konuşma oldu. Bunu kaydedelim.
E, <laughs> e, Gorgon Girls e, haber topluluğunu dinlemeye ne dersiniz Cenk Bey?
Haber bülteni diyorsunuz. Buyurun.
Haber bülteni değil, Gorgon Girls haber topluluğu.
Haber ajansı.
Çok sevdim bu güzel ismi Cenk Bey, onların e, bu güzel isimleri.
Ben beğenmedim.
Pantolonda klavye. Hollandalı tasarımcı bir pantolonun üzerine kablosuz bilgisayar klavyesini oturtmayı başardı.
Cenk Bey Allah'tan kablosuz klavyeyi oturtmuş, çünkü öbür türlü hani kabloyu sokacak yer falan, şimdi nereden bulacağız pantolonun üzerine?
Ne, ben anlamadım. Olay neymiş? Pantolona klavye mi yapmış?
Sokuşturmuş, evet, pantolona klavye e, şey yapmış, e, monte herhalde. Yani isterseniz sizin anlamanız için bir kez daha dinleyelim.
Benim anlamam için on kere falan daha dinlememiz lazım.
<laughs> Ama işte süremiz o kadar yok Cenk Bey.
İsterseniz boş verin.
Pantolonda klavye. Hollandalı tasarımcı bir pantolonun üzerine kablosuz bilgisayar klavyesini oturtmayı başardı. Özellikle bilgisayar bağımlılarının dikkatini çeken kot pantolonun diz hizasının üstünde plastik tuşlar var. Kablosuz bağlantısı sayesinde sorunsuz çalışan pantolonun kemeri ise bir mouse görevi görüyor.
Gerçekten de oldukça saçma bir pantolon çünkü yani,
Kablosuz bağlantısı sayesinde e, çok güzel çalışıyor ne demek? Kablolu olsa kötü mü çalışacak yani?
demek ki kötü çalışıyor kablolular Cenk Bey. Bir de şöyle bir şey var, şimdi kablolu olduğu zaman bilgisayara bağlı kalıyorsunuz.
Allah Allah.
Hani bir şeyler yazdınız, kalkıp gidip bir sebilden su içmeye gitseniz gidemeyeceksiniz.
Ne var, pantolonu çıkartır giderim. <laughs> Yani.
<laughs> Evet ama e, bir de modaya uygun bir kesim mi falan, o da çok enteresan bir şey aslında. Şimdi
Hay kot pantolon dedi Erdem Bey, normal kottur işte.
normal kotun da çok böyle benim sevmediğim kesimleri vardır Cenk Bey. Özellikle sizin giydikleriniz.
Ha, Clever design diyorsunuz.
Evet. <laughs> Bu şimdi şunu anlayamadım ben. Diz hizasında klavye kısmı var. Kemerde de mouse var Cenk Bey.
Evet.
Yani bu nasıl oluyor, insan e, kemeriyle oynarken <laughs> yani kemer hizasında sürekli mouse'uyla mı oynuyor?
<laughs> Hayır, kemer tokasını mouse yapmış herhalde adam, tasarımcı sonuçta Erdem Bey.
<laughs> Allah Allah. <laughs> Evet, ilginç bir tasarım.
<laughs>
Ee, peki bu sevgili dizi hizasında e, klavyeler, klavyenin olması Allah muhafaza, hani kalktı o sırada ha, kablosuz da bu, bilgisayara bağlı değil, bir yere gitti.
Şimdi bir kere diz hizasında olması hiç ergonomik değil. Yani
Ay, o sırada birisi kendisini kızdırdı ve e, karşıdaki hasmının e, <laughs> burnunu dizine gömdü.
evet.
O sırada yanlışlıkla birilerine mail atabilir falan yani o.
O yüzden de devamlı yazdıklarını save etmesi lazım Erdem Bey. Öbür türlü yazdıkları silinebilir.
O save eyleyin gümbürtüyü diyorsunuz yani Cenk Bey.